Tekrardan merhaba arkadaşlar. Turan para gönderme uygulama programı video serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda bir önceki videonun aynısı olan ama biraz farklı yol olan hesap yükseltmeyi göreceğiz. Bu sefer kimlik kartımızda, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimlik kartımızda veya da ait olduğunuz ülkenin kimlik kartı ve yaşadığınız ülkede Turan kullanılıyorsa Türkiye Cumhuriyetler ve Gürcistan, Rusya. Bir bakalım. Ana sayfaya geldiğimizde diğer diyorum. Tıkladığımda diğere. Çıkan ekranda hesap yükseltmeyi tıklıyorum. Çıkan ekranda Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ile tıklıyorum. Buradan seçiyorum ilk sıradan. Buradan benden kimlik bilgilerimi istiyor. Bazılarınızda ilk ekran böyle çıkabilir, işte meslek bilgileri vesaire. Tüm bilgileri gireceğim ben buraya. Meslek bilgileri de dahil. Hepsini giriyorum. Bu şekilde girmiş hale devam ediyorum. Burada bana yani Turan'ı niçin kullanacaksın diyor, hesabını yükseltmek için. İşte cüzdan hesabı açmak mı, para transferi yapmak mı, ön ödemeli kart almak mı, karekod işlemleri yapmak mı, diğer. Ben hepsini seçiyorum burada. Siz hangisini istiyorsanız o şekilde seçiyorsunuz. De izin ver dediğimde burada hem telefon numaramı bu ekranda kamera için izin istiyor benden. Kimlik kartımın önünü arkalı okutacağım ve biyometrik resmi çekecek, resmimi çektireceğim. İzin verdiğimde ben bu işlemleri hem kimliğimi okutacağım hem de resmimi çektireceğim. Siz de sonraki ekranda görüşeceğiz. Evet, ben kimliğimi onaylattırdım, resmimi çektirdim ve bana dedi ki bir saat içinde size onay vereceğiz dediler. Bazıları hemen geliyor, bazıları 5-6 saatte geliyor, bazıları bir saatte geliyor. Bu şekilde Turan para gönderme uygulama programımıza hesap yükseltmeyi TC kimliğimizde de pasaport da olabilir bu. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım. Sorularınız olursa YouTube videonun altına yazın. Vakit bulduğum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Esen kalın arkadaşlar.